Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Enes, İsmet, Heci ile yani funny ekibiyle birlikte çark silahımı seçiyor oynayacağız. Yani pompalı, hafif makineli, otomatik, tabanca, yakın dövüş vesaire vesaire. Onlarla çekilişimizi yapacağız. Kime ne hangi silah çıkarsa ambar modunda iki iki eşleşecekler ve onunla oynayacaklar. Bakalım eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Sizler de videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve yorum atmayı, bu serinin gelmesini devam etmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde şöyle silahımızı seçelim. Böyle bir programımız var arkadaşlar. Şimdi bütün silahlar yazıyor. Otomatik keskin nişancı, hafif makineli, pompalı, tabanca, yakın dövüş. İnşallah Enes'e yakın dövüş çıkar diyerek ben kendiminkisini açacağım önce. Ondan sonra Enes'inkini açacağım. Ondan sonra İsmet, ondan sonra Heci. Ağlar sondan gelirmiş. Hemen şöyle benim için bir vurdum abi. Bana ne gelecek?
Hadi eyvallah.
Yakın yakına girmeyin.
Neyse, bana pompalı geldi. Gülüyorsunuz hadi eyvallah da. Şimdi Enes için çeviriyoruz arkadaşlar. Vurdum şöyle bir tane. İnşallah yakın dövüş. Amin. Otomatik gelirse bu bizi biçer. <laughs> Enes'e de pompalı geldi. Tebrikler, pompalı kazandınız Enes. Şimdi İsmet Bey için İsmet'e çeviriyoruz abi. Pompalı ya pompalı. Çevirdik abi. İkimiz aynı takıma düşersek yalnız sadece pompalı oynayacağız. Bunlar farklı bir şeyle oynama ihtimalleri var. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Yakın dövüş.
<laughs> Yakın dövüş. Tebrikleri İsmet Bey. Bizden bir adet tava kazandınız. Şöyle bir daha çeviriyoruz abi.
Heci.
Hediye çeviriyoruz bunu da.
Tabanca.
Pıt pıt Heci. <laughs> Heci'ye tabanca geldi hemen şöyle duygularına bir bakalım. Ne oldu lan? Niye ağlıyorsun sen? Üzülmüş ya arkadaşlar. Şu an yüreğimiz parçalandı. Heci şaka yaptık.
Beğen atın da sevinsin.
Otomatik silah geldi kanka sana. Şaka yaptım lan, vallahi tabanca geldi.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi takım arkadaşları seçilecek. Onları hızlıca şöyle çekilişimizi yapalım. İsimlerimiz burada yazıyor. Kazanacak kişiler ikiye iki böldük yedek diye. Yani burada bastığımız zaman Heci Emin,
İsmet'le Heci gelirse var ya yalnız.
İsmet Enes, İsmet Enes geldi. Heci Emin, İsmet Enes. Heci ile birlikteyiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle tekrardan girişimizi yapalım. Oyuna başlayalım. Şimdi kim kim?
<laughs> Ne bakıyorsun oğlum, ikimiziz işte.
Tava pompalı, pompalı, tabanca.
Yakın dövüş ya. Tabanca.
Of, efsane kadro. O zaman odamızı vuralım, hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz başladı. Bütün ekibe başarılar diliyorum arkadaşlar sizlere.
Ve aleykümselam.
Ne aleyküm selam. Selamun aleyküm. Abi şu an Enes'le ikimiz tehlikeliyiz. İsmet'ten bir tehlike yok. Allah Heci bu çok kötü vuruyor. Heci Heci.
Heci geldi lan. Ulan.
Bir de şuradan. Eyvallah. Hadi bakayım. Heci biz avantajlıyız kardeşim, gel. Lan.
Shotgun'ı çekmedim ve pişman oldum.
Şu an abi S on iki K'cıyız.
Uçtu.
<laughs> <laughs>
Uçmadın mı lan? Kendimi patlattım.
Uçt mu dedin sen orada o?
Uçtu, uçtu.
Uç lan.
Uçtu uçtu kuş uçtu.
<laughs> Yakala onu, hiç uğraştırma beni.
Nerede?
Yakalamadın mı? O zaman hemen hemen kaya kaya gelir.
Enes, Enes, Enes.
Emin hemen kaya kaya gelir. İsmet nerede? İsmet nerede? İsmet nerede? Yavaş gel İsmet tavayla.
Oğlum iki tane yiyorum lan. Bir şey yapamıyorum ki.
Yok öyle, yok öyle. Heci ile ezeceğiz abi. Yiyeceğiz. Kıtırtatacağız. İsmet ne haber? İsmet'in bombadan başka bir şey yok reisin. Yazık. <gasps> Allah ben gittim ya.
<laughs> Kill aldım.
Tüh.
<laughs> Oha Ece buradayım desene.
Heci'ye bak. Oo, öyle bir vuruş mu olur abi?
Ne ara geldiniz siz, anlamıyorum ki.
Allah affetsin İsmet, sen de yeter artık. <laughs> Küçük. Şuradan şöyle İsmet'e doğru. Bir tane daha İsmet'e doğru. <laughs> İsmet.
Oo! Vur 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 vur.
İsmet'e.
Oha! Enes al.
<laughs> Enes çaldı lan.
Beraber takıl Enes gel.
Vallahi İsmet böyle takım arkadaşım olsa kızardım ben buna. Neredeler kanka?
Ha, mermisi bitti Ece'nin değil mi?
<laughs>
İzmir birlikte beraber lan.
Yumruk yumruk yumruk. Yumruk yemem, yumruk yemem, yumruk yemem.
Hayır öyle öyle yok öyle yok öyle.
<laughs> Aa Ece arkada. Oğlum alırsın lan.
İkiye tek mi dattınız lan? Dattınız Emin abi.
Ne diyor bu?
Enes dur gitme.
Allah'ım vuramadım ya.
Enes bombayla koşuyor Ece. Ya abi iki kişisiniz.
Heci sana. Of headshot gitti, canı yarı. Allah'ım ne verdiyse kurban oldum yarabbim.
Geri çık Enes. Enes geri çık. Enes geri çık.
Ay Heci beni önce alsaydı ya ya. Eziliyorsunuz mu ne ki ya? Ben tam şey yapamadım, matematiğim dur. İsmet'e bak, bombayla kendini öldürüyor. Nasıl bir yetenekli çocuk.
Hesaplamayı yapamadım ya.
Enes abi. Abi bunlar takımlaşmışlar Heci. Teaming yapıyorlar. Ulan aim'im kaydı ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Niye böyle oldu?
Enes Ece pis vuruyor.
Canım var senin.
He canım az. He ne oldu ki? He ne oldu ki?
Nasıl ölmedin?
He ne oldu ki? O neydi abi?
Abi benim günahım ne ya? Benim günahım ne ya?
S on iki K benim silahım mıymış neymiş, ben bunu yeni öğrendim ya. Heci sen de her şey ölülerini toplama. Benim silahım değilmiş, Enes abinin silahıymış.
Ya abi ne yapacağım ben?
Heci gel, Heci gel, Heci gel yanıma. Heci yanıma gel. Heci yanıma gel, Heci yanıma gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Mekanik abi dokunma.
Lan!
<laughs> Aldım vallahi aldım. Ay Heci istedi öldürdüm.
Öf! Ne vurdum hemen?
İzzet düzgün oyna ha. Ölüp durma.
Merhaba.
Merhaba merhaba kardeş. İsmet bana mı vuracaksın?
<laughs> Aa.
Kanka şöyle hafif bir dürteyim sonra. Bir yumruk, bir daha yumruk, bir daha yumruk, bir daha yumruk, bir daha yumruk. İsmet ne sallıyor? Enes sen de aramızdaki kavgaya dahil olma ya. Şu Enes abisini bir alalım.
Kask aldım.
İsmet ne yapıyorsun İsmet?
Arka diğeri. Diğer arka.
Oy güzeldi, güzeldi Enes, güzel.
Arka geliyor.
Çekişmeli gitmeye başladı en sonlara doğru.
<laughs> Açamadım.
Heci bıraksana Heci. İsmet'i bana salın. İsmet tam dişime göre.
İzzet ölme ölme. Şurayı bir skor tablo şey yapalım. Toparla.
İsmet ölme ölme, skor tablasını şey yapak. Tablayı tablı, tabelayı mabelayı karıştırma Enes, oyunun oyunu.
Abi ben ne yapayım? Hanginize gireyim şimdi?
Aha. Oy röveşata çekiyordu benim karakterim az daha.
Enes diğeri de burada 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 burada. Aha ortadan gidiyor. Ay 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 beni tarıyor.
Pompalı mermisini alayım dur şuradaki.
Allah.
Çekil. <laughs>
Geldi lan geldi. Çekil çekil arkama çekil.
Ama olmuyor.
Çekil.
<laughs> İsmet'i mi öldürdün lan Enes?
Ya Ece, İsmet.
<laughs> Aman İsmet Enes öldürdü sandım. Ne oldu Enes?
Abi dur koşmadı. Kaymadı.
Anam anam.
Anam. Anam. Aa vurdum tavayı.
<laughs> İsmet tamam vurdu lan bana. Eci Eci sen de yeme. Aman gözünü seveyim. İsmet ne yapıyorsun?
Çok zorluyor ya.
Allah'ım belası.
Vallahi zorluyor.
Ya.
Heci öbürünü sal. Nerede öbürü? Yavaş gel.
Canın ama yarı oluyor değil mi direkt?
<laughs> Çok vurdun. Yüzde on kaldı.
Canım gitti senin yüzünden yeminle bak.
Enes vur şuna.
Lan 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 Eci şunu alamadım ya.
Enes ben daha ne yapayım? Ben böyle sağ sol yapacağım. Tam rushlayalım. Geldiler.
Anam Eci Eci Eci.
Abi bari tekli geleydi ya.
Hı?
Ya niye bırakıyorsun bombayı çar ya?
Geliyor mu? Gelmedi.
Nereye geliyor?
Geldi. <laughs> Helal helal Enes. Alacaklar mı lan o kötü silahlardan bunlar bizi?
Oğlum Enes alırsa alır.
Ya tutmuyor şapka.
Ne alıyor da Eci? Eci Eci. Gel yavrum baba.
Ay ay abin geldi değil mi senin?
Ay İsmet, ulan İsmet.
<laughs> Bu nasıl alıyorduk lan, ben unuttum. Ne? Ha tamam feyleyim.
Ne oğlum onu oynaman.
Ay. Ne?
Sen pompalı oynuyor.
Tamam. <laughs>
Niye A V M sıktın bana? Sen niye bana A V M sıktın?
Kanka yanlışlıkla <laughs> tek attı la.
Sen bana niye A V M sıktın kardeşim?
Onu bilerek sıktım ben ki vurmayayım diye.
İsmet ölme ölme, gel yanıma, gel yanıma.
Heci çok kötü hasar aldım.
Ulan bir gör. Ulan bir gör. Anam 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 Eci. Oğlum Eci nereden çıkıyor ya?
Oy, ağzına rovaşata çektim.
Ne yapıyorsun oğlum? Bana sıkıyor Enes.
La buradan bir şey geliyor, ses var da. Bomba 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 bomba. Anam o ne?
Ben atladım.
<laughs> Aman İsmet, yemin ederim ben onu.
La Ece bir düz dur düz.
Canım doluyor.
Enes Enes Enes. İkisi de orada.
La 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 Ece şunu al Ece, bir de yumruk atıyor Ece. <laughs>
Adamsın lan.
Da geriye atıyor oyun beni.
İsmet ne yapıyorsun İsmet? Enes sen ne yapıyorsun? İsmet'e bak, garibimin sade yapabileceği şey. Anam anam. Vallahi vururum. <laughs> İsmet bırak lan peşimi. Mutant.
<laughs> Dur dur fokus oldum oyuna dur.
Peşim ne yardımı? Belediye yardımı mı Heci?
Oğlum on iki saniye Enes.
Oh kazandık Heci, ne yapak artık? Bence bombayla patladak bunları. Anam be, bomba patlasa kazandıydık.
Oğlum dört sayıyla yendiniz lan reziller ya bırak.
Helal. Evet arkadaşlar, elinize kolunuza sağlık. Çok güzel eğlenceli bir maç oldu. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bu serinin devam etmesini isterseniz yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bir de like'larımızı atarsak iki bin beğeni yapar mıyız? Bence yaparız abi. Çok güzel gidiyoruz. Destekleriniz sayesinde iki bin beğeni de yapacağımıza inanıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.